Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Başladın mı?
Ben başlayalı çok oldu.
Üç, üç demeni bekliyorum. <laughs> Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni mutfağımda yemek yapacağım ilk defa. Şimdi düşündüm, taşındım. Ee, ıspanaklı tavuk pirzola yapacağım. Ispanakları kavuracağım. İçine sarıp fırına vereceğim. O zaman başlayalım. Şu anda mutfağa alışmaya çalışıyorum. Kendim yerleştirdim. Ona rağmen ne nerede bulamıyorum yani. Tavukları dövdüreceğim birazdan kocişime. Onu da ben çekeceğim. Bunları böyle ince ince kıyıyoruz. Tamam mı minnoşlar? Ben buraya iki tane çıkardım ama bir tanesini doğrayacağım. İlk defa yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben de bilmiyorum. Hop. Kendime bir şef bıçağıyla şef tahtası yaptırmam lazım. Ama önce şef olmam gerekiyor tabii. Tamam. Bu şimdi güzelce kavrulacak. Şimdi içine bir tane kırmızı biberin yarısını koyacağım. Ama bunu sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ben sevdiğim için hem de böyle kırmızı kırmızı renk veriyor. Güzel oluyor içinde. O yüzden bunu da ekleyeceğim. Şimdi ıspanak ekleyeceğiz. Ben dondurulmuş aldım bir paket. Siz isterseniz normalde alıp doğrayabilirsiniz. Azıcık tuz ekleyeceğim. Biraz karabiber. Şimdi karıştıracağız. Bir on dakika soteleyeceğiz.
Evet, şimdi tavukları dövme işi tabii ki kocişimde. Nasıl gidiyor kociş?
İlkel şartlarla gidiyor. <clears throat> İlkel şartlarla tavuk dövüyoruz. Bir. Buna ne derler? Döveç mi?
<laughs> Bence en güzeli kasaba yaptırmak ama.
Şöyle uzun. Şöyle yapsam mesela tavuğu terbiye etme sanatı.
Bütün sinirini. Evet arkadaşlar. Harcı pişiyor şu anda. Bir üç dakika sonra kapatacağım. Fırını iki yüz dereceye ayarladım. otuz dakika pişecek. Sonra birlikteyiz. Görüşmek üzere. Minnoşlar, bunu becerebileceğimi hiç zannetmemekle birlikte bir deneyeceğim.
Her zaman hep başarılı şeyleri paylaşamayız bazen.
Yani çok komik görüntüler çıkacak şimdi.
Hüsran da yapabiliriz.
Hüsran olacak şimdi.
Çünkü neden? Bu benim yaptığım.
<laughs>
Bu
Şimdi bir tane de ben deneyeceğim.
böyle kapanıyor.
Buradan pırtlıyor.
Hayatım dikkatli ol. Parmağına dikkat.
Yok kız, dur yapacağım galiba.
Ee,
Harika yaptım gördüğünüz gibi.
içi dışına <laughs> çıktı. Bence hiçbir şey takmayalım. Direkt kapatıp koyalım.
Kapatıp koyalım mı? Atayım bakayım. Hop.
Nasıl olsa fırına gitmeyecek mi? Aynen o şekilde ya.
Evet ya.
Bakalım.
Bohça bohça. Evet ya, böyle daha iyi.
He.
Neyse, diğerindeki kalsın. Bakalım bir de ona hiç bulaşmadan yapıp koymaya çalışalım. Nasıl olacak?
Getir bakalım.
Hop.
Bu biraz içi az mı oldu?
Olsun. Evet ya, böyle daha iyi. Takmayın. <laughs> Kürdan takmayın. Bu küçük. Büyük seçelim. Şimdi biz bunların içini doldurduk. Kalan malzemeyi de böyle üzerine serptik. Şimdi biraz kaşar rendeleyeceğim.
Kaşar rendeleyeceğiz.
Hop. Şöyle. Sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yarım saat.
Oldu mu sence bu?
Bilmiyorum, ilk defa yaptım. İlk defa yiyeceğim zaten.
Ortalıkta battı zaten.
Battı zaten. <laughs> O zaman yer...
Arkadaşlar her zaman normal halini görüyorsunuz. Birazcık da böyle pis halini göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Ortalık.
Kamera arkası gibi oldu. O kızartmalar geldiğinde mutfak nasıl oluyor biliyor musunuz?
Ortalık.
Savaş alanı. Bir saat mutfak çiftliyorum.
Şimdi fırına koyma mücadeleleri başlıyor. <laughs>
Bir eldiven falan vereydin ya. Bu ne?
Sı- sıcak mı yan yana?
Challenge gibi.
Hop. İki tane çıktı.
Vallahi. Anam sığdı.
Sığdı.
Evet. Dakikayı başlatın.
iki yüz derecede otuz dakika. Öptük sizi. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Yemeğimiz fırından çıktı. Şimdi ilk defa tadına bakacağım. Bu da biber dolması, dün yapmıştım. Başlıyorum.